Merhabalar, bu bölümde çok sevdiğim Begüm Akkaya ile birlikte bin dokuz yüz doksan bir yılında Ridley Scott'ın yönettiği Thelma ve Louise filmini izledik. Çok severek takip ettiğim bir oyuncu olmasının yanı sıra Begüm Akkaya benim için hayattaki sağlam duruşuyla ilham veren bir dost, bir kız kardeştir kendisi. Thelma ile Louise filmini seçmesi tesadüf değil. Biz birlikteyken birer Thelma ve Louise'e dönüşüyoruz. Ağzından bal damlıyor. Şiir gibi konuşuyor benim arkadaşım.
on dakika falan gibi geldi.
Ne güzel Thelma Louise anlatıyor benim arkadaşım, arkadaşım, kız kardeşim, eltim, görümcem, her şeyim.
Ya çok güzel. Hakikaten seninle böyle bir filmde oynamak isterdim.
Yazayım kız. Thelma ile Louise birlikte çıktıkları yolculukta otoriteye kafa tutarak kendi hayatlarına devrim yapan iki yol arkadaşı. Filmdeki o güzel mavi arabayı özgürlüklerine uçuran iki şahane karakter. Yolda karşılaştıkları tacizkar ve cinsiyetçi tavırlara karşı birlikte savaşan çok güçlü ve aynı zamanda çok eğlenceli bir ikili. Filmin her sahnesi inanılmaz heyecan verici. Özellikle polise teslim olmaktansa arabalarını gökyüzüne uçurmaları bence çok şiirsel bir mutlu son. Thelma ile Louise doksanlardan beri yıllandıkça güzelleşen ve sinema tarihinin en özel ve en ilham veren filmlerinden biri. Begüm'cüğüm, canım, bu filmi neden seçtin?
Dedim ki ben bir filmde Gökçe ile oynasam bu nasıl bir film olurdu? Nasıl bir ritmi olurdu, nasıl bir rengi olurdu, nasıl bir atmosferi, nasıl bir dünyası, nasıl bir hikayesi olurdu dedim ve Thelma ile Louise'e böylelikle karar <laughs> vermiş oldum en sonunda.
Ya canım ya. <laughs> Şimdi kim Thelma, kim Louise, onu bir.
Yani bence ben de bir Thelma'lık var. <laughs>
<laughs> Kıyamam aşkım ya.
Sen kesinlikle Louise'sin.
Kız, tabii ki ya.
<laughs>
Seni üzerim, ben de üzerim. <laughs>
E İşte onu da destekleyecek bir takım aksesuarlar <laughs> getirdim bugün.
Teşekkür ederim. Güneş gibi doğdun üzerimize.
Bu filmde de <laughs> bunlar şey mi, daha dikkatimizi de çıkartabiliriz istersen.
<laughs> Baktım çeviriyorum abi. Çok tatlısın.
You let her go, you fucking asshole, or I'm gonna splatter your ugly face all over this nice car.
<laughs> Bu filmi her izlediğimde de, ilk izlediğimde de e, bir kere içimde müthiş bir e, umut doğuyor. Çünkü e, o iki kadının dayanışması, e, aslında tatili diye çıktıkları o yolculukta aksiyonun tamamıyla alt üst olması, e, yine yaşadıkları şeyi mesela gidip bir polise anlatamıyorlar.
Hı.
Çünkü orada mesela Lu-, Thelma ile Louise'in bir konuşması var. E, gidip polise her şeyi anlatalım diyor. E, Louise de diyor ki anlatsak bize inanmazlar ki.
Bu çok üzücü bir şey, aynen.
E, yani bu hepimizin zaten e, her zaman konuştuğu, her zaman haberlerde de izlediğimiz, e, biz, bizim de başımıza gelen birçok e, olaylar var.
Hı hı.
Taciz ya da işte mansplaining, bir sürü şey. Hani mağdur kişinin zaten bir kere uğradığı tacize ya da o zorbalığa e, ikna etme, daha doğrusu İkna etme demeyeyim, yani ispat etme, o yaşadığını ispat etme durumu zaten bir kere o kadar travmatik ki yaşadığı travmanın üstüne ayrıca bir travma bence.
Yani o şokun üzerine bir de kendini ifade edememek, kimsenin sana inanmaması kadar acı bir şey olamaz yani.
Evet. Evet. Dolayısıyla işte o sıkışmışlıkla o çıktıkları yolda başına bir sürü şey geliyor. Ee, hem güldüğüm yerler oluyor, çok keyif aldığım, hem öfkelendiğim yerler oluyor, hem ağladığım, deli gibi ağladığım yerler oluyor.
Çok güzel.
Beni her seferinde, e, kendi hayatımdaki yolculukta da yaşadığım çok şeye ortak kılıyor Thelma ile Louise çıktıkları yolculukta aslında. Kesinlikle biz o arabada olsak çok farklı şeyler yaşamazdık yani.
Çılgın eğleniriz yani. Ay.
Evet, evet. Yani o Meksika'ya doğru aynen o rotada gidilir gerçekten.
<laughs> Ay kesinlikle. Gökyüzüne de uçardık en son ya.
Evet, evet.
Vallahi canım benim.
En sevdiğim sahne.
Ben hani zamanı açısından da çok yenilikçi ve özgürlükçü buluyorum açıkçası. Onu da çok seviyorum. Yani sınır işgaline dokunuyor, işte taciz, tecavüz e, durumuna dokunuyor, mansplaining dediğin şey var. E, aynı zamanda hani bu mesela Thelma'nın kocasıyla olan ilişkisine de baktığımız zaman ciddi bir hapsolma durumu var ilişkinin içerisinde. Yani bir evlilik e, eleştirisi de var orada.
Evet. Ben onun, e, Thelma'nın o değişimini de çok seviyorum mesela. Yani, e, o ilişkide asla mesela, e, kadının cinselliğinden bahsedilmiyor.
Nasıl bir dönüşüm o ya?
O ilişkide asla kadının özgürlüğünden bahsedilmiyor.
Evet.
Gerçekten bir hapis tutulma durumu var bence Thelma'nın orada.
Evet.
Kocası tarafından sürekli aşağılanıyor. E, yapacağı her şeyi kocası için yapıyor. Şimdiye kadar kendi için hiçbir şey yapmamış. Kendi için belki de ilk defa yapacağı şey bu tatile çıkacak olmak ki ondan bile kocasından izin alma anını bekliyor. Ve arkadaşı diyor ki o senin başındaki bir şey değil, bir karar mekanizması değil. Sen istersen bu tatile çıkarsın zaten diyor. Ve sadece işte kocasının yine en sevdiği yemeği yapıp ona sadece bir not bırakıyor. Yani hani yine bir açıklama ve yine bir onun onu hoş etme durumu oluyor. Yani kendisinde bu şeyi hissediyor fakat yolculuk esnasında Thelma'nın değişmesi, e, tamamıyla o daha kendisini sansürlediği kadından yırtılması, işte e, Brad Pitt'in oynadığı karakterle karşılaşması, e, onu bam, ya onu gerçekten hakikaten bir soygun yapma şeyine bile getirtiyor yani.
<laughs> Ya.
O kadar bir değişim oluyor. Louise'de de tam tersi, şimdiye kadar e, onun da çok monoton bir hayatı var. İşte garsonluk yapıyor.
Ne?
Onun da e, hayatında bir sürü e, problemler var. Fakat her zaman güçlü olmak, işte sert olmak, kendini korumak, daha böyle başka bir yerden güçlü olma e, motivasyonuyla bence var olmaya çalışırken onun da e, işte belli bir bölgeye, tam nereye geldiklerini hatırlamıyorum ama Yolculuk esnasında şehirlerden bir tanesinden geçmek istemiyor Louise. Çünkü orada bir teca-, yıllar önce uğradığı bir tecavüz anısı var ve tekrardan oraya o geri gitmek istemediği için o, o şehirden geçmek istemiyor ve en yakın arkadaşı Thelma bunu bilmiyor. O yolculukta öğreniyorlar. Louise'in de o kırılganlığını görüyoruz mesela. Onu çok seviyorum.
Evet, muhteşem.
İkisinin de böyle bir dönüşümü, bir, bir şeyi oluyor yani.
Şey gibi ya, böyle e, bir kimyasal bir reaksiyona uğramış gibiler. Birbirini bu kadar değiştiren ve özgürleştiren karakterlerin olduğu filmlere aşığım yani.
Evet. Çok güzel söyledin. İkisinin de birbirini özgürleştirdiği bir yolculuk oluyor aslında ve o yolculuğa, o arabaya bindikleri e, Thelma ile Louise'i görmüyoruz. Arabayla uçtukları o sahnede. İkisi de bambaşka, daha özgür ve bana mesela çok umutlu geliyor e, filmin sonu.
Kendini öldürmüş hissi asla vermiyor. Magic, böyle büyülü bir şekilde sanki e, başka bir evrene süzüldüler beraber.
Değil. Değil. Çok, evet, çok sihirli değil mi? Bir de o, o sahneyi izlediğim zaman da mesela sadece iki kadın için bir sürü helikopterle, karadan, havadan bir sürü polis geliyor.
Evet, kesinlikle.
İşte polis, F B I artık hani her şey geliyor orada sadece iki kadın için. Ve ben onu şeye çok benzetiyorum. Biz de mesela feminist yürüyüşlerimizde ya da e, üniversiteli öğrencilerin çok en doğal hakkı olarak yapacağı eylemler ve işte hani söz söyleme hakkı, sokakta yürüme, e, prote-, protesto haklarını kullandıklarında bile, e, o kadar iyi bir, yani zararsız ve kendi haklarını savunan ve bunu sadece e, eylemsel olarak orada durup söylemek ya da bağırmak ya da en fazla dans etmek diyelim, e, yapan bir topluluğa milyonlarca polisin gelmesi ve, e, o zorbalığı yapmasıyla, e, o sahneyi ben çok bağdaştırıyorum.
Aynen, protesto hakkı. Aynen öyle.
Yani son zamanlarda yaşadığımız şeylere çok eşdeğer bence.
You're a good friend. You too, sweetie, the best. How do you like the vacation so far?
Hüngür hüngür ağladığım sahnedir benim final sahnesi. Birbirlerine ikisi de özür diliyor. Bu yolculuğa belki çıkmamalıydık. Benim yüzümden oldu. Hayır, benim yüzümden oldu. Sen beni korumak için o adamı öldürdün.
Ay, çok duygusal, kıyamam.
Hayır, saçmalama falan ama biz varız ve her zaman devam edeceğiz deyip birbirlerinin gözlerinin içine bakıp ellerini tutup hazır mısın? Hazırım. O zaman tamam deyip böyle ufka doğru süzülmelerini çok seviyorum ya. Çok seviyorum o sahneyi. Yolculuk da bana şey gibi geliyor. Sanki böyle zaman zaman, e, atın üstüne binmiş iki Kızılderili kadın. E, ya da böyle işte içlerinden Amazon o kadını çıkardıkları ve gerçekten mızraklarıyla koştukları. Ya, ya o çok, çok seviyorum. Müthiş bir yolculuk bence.
Kesinlikle.
Bir insana yapılabilecek en kötü şey onun yetersiz olduğunu hissettirmesi, buna inandırması karşı tarafı.
Evet.
Yani öyle bir tarafı da var filmin. İlk etapta sadece hapsetmesi değil.
Evet.
Yani sadece orada e, evde sürekli kendi işlerini yaptıran bir adam olması değil.
Hı hı.
Yapamazsın diyor adam bir noktada. İşle ilgili bir şey sen anlamazsın diyor.
Evet.
Ve e, bu içselleştirilmiş zayıflık hali ya da başarısızlık hali yüzünden bence zaten birçok şey kötüye gidiyor insanların hayatlarında.
Ben bir de onu, e, ş-, şuna da benzetiyorum. Bu mansplaining dediğimiz şey, bu tanım artık son zamanlarda, ya son birkaç senedir bundan bahsediyoruz. Aslında tanım olarak ne olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, bir kadının bir erkek tarafından aşağılanması, hani en kısa, e, ve en basit açılımıyla hani söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, bu yolculukta da bence Thelma yaşadığı şeyi, e, tanımını koyuyor.
Evet. Aynen.
Ve, e, bu tatile çıkmadan önce evde kocasıyla olan ilişkisinde, e, tamamıyla bence yaşanılan ya da yaşayacağı her şeyi kendisinde arıyor. Yani kendisini suçluyor. Kend-, manipüle, manipülasyona uğruyor ya kocası tarafından.
Aynen. Suçlu hissettirilmiş sürekli ve kadın her şeyi suçlu hissediyor kendini.
Yani kar-, evet. Karşı taraf hiç dönüp de ya sen ne yapıyorsun? Sen, ben bir bireyim, sen bir bireysin. Benim kararlarım var ve senin kararların sana ait, benim kararlarım bana ait.
Hı hı.
Ben senin değilim. Biz iki ayrı birey olarak bir hayatı paylaşıyoruz sadece. Ben senin değilim.
Yan yana yürüyoruz yani. Aynen.
Sen de benim değilsini bence yolda o tanımını yapıyor. Ee, onu çok seviyorum. O yüzden bu hani mansplaining'i de artık hani ne olduğunu biliyoruz ve o yaşanılan o tavrı artık tanım koyduğumuz için belki artık, e, kendini sorgularken ar-, ne yaşadığını biliyorsun ve aslında yo bir dakika burada ters giden bir şey var.
Hı hı.
Ee, karşımdaki erkek beni aşağılıyor ya da beni hor görüyor diyebiliyorsun ve o zaman ona göre bir aksiyon alıyorsun kendi hayatında. Yani bence uğradığımız şeylerin tanımının belli olması, belirtilmiş olması çok önemli bu manada.
Kesinlikle. Aynen.
Kendi haklarını savunabilmek için.
Well then, it's a good thing you're not regional manager. And I am.
Tanımlanamayan şiddet, tanımlanamayan hakaret, yani her türlü aslında olumsuz tavır ya da söz bir noktada e, kendini savunmanı engelliyor.
Evet.
Ama onun ne olduğunu bildiğinde evet budur deyip en azından hem kendi beyninde sana yanlış yapıldığını farkına varıyorsun hem karşıya kendini savunma hakkın oluyor.
Evet. Bir problem var ve kendinde arıyorsun. Bende mi bir şey var? Yani ben hayır dedim. Hayırın anlamı hayır ama bir yerde anlaşılmıyor karşı taraftan. Nasıl ben ifade edemiyorum'a geliyor mevzu. Ama mevzu o değil aslında. Yani sen neye uğradığını bildiğin andan itibaren zaten yapman gereken şeyi biliyorsun.
Aynen.
Kendini nasıl savunman gerektiğini, nasıl koruman gerektiğini biliyorsun. Karşı tarafa neyin ne olduğunu da daha kolay ifade edebiliyorsun.
Evet, işaret ediyorsun aslında, doğru.
Evet.
Yani bir, bir şey, bir şiddet biçimini işaret edebilmek çok önemli.
Evet.
O yüzden bu terimleri ben çok seviyorum.
Thelma ile Louise'in yolculuğu boyunca sürekli tır şoförüyle karşılaşıyorlar ve o tır şoförü onları sürekli taciz ediyor. Ve her seferinde, e, kızlar ona bir şekilde tepkisini gösteriyor. Rahatsız ediyor bu yaptığın şeyi, her zaman ifade ediyorlar ama o işte yolculuklarının en sonunda artık o adamı tamam gel şuraya çek arabayı deyip ondan sonra silahı doğrultup bizden özür dileyeceksin. Hayırın anlamı hayırdır. Sen kendi kız kardeşine, kendi annene böyle bir şey yapıldığında ne hissederdin ya da böyle bir şeye maruz kaldıklarına nasıl bir tepki verirdin? Sen şu an bize bir özür borçlusun. Özür dileyecek misin bizden diyorlar. Adam da ne saçmalıyorsunuz siz, hayır falan diye o toksik maskülenite, <laughs> maskülenitesine devam ediyor.
Ay ay ya, nefret ediyorum.
Sonra bir daha uyarıyorlar. Sen bizden özür dileyeceksin ve adam asla geri e, dönmüyor yani kararından, o çirkin tavrından.
Çünkü onu hak biliyor kendini.
Bir özrü bile, evet yani bir özür dilemenin o erdemini bile adam kendinde hissetmiyor ve bir özrü, o yaptığı çirkinlik karşısında bir özrü bile çok görüyor.
Utanmazca yani.
Ve en sonunda tabii kızlar ona evet.
Çat! İçimizin yağları eridi mi?
<laughs>
<laughs> Orada bir içimizin yağları eridi mi? Hangimiz yaşamadık ya?
Evet, hangimiz?
Yani şeyde de mesela hani hatırlıyorsundur o dans e, sahnesinde. Danstan önce daha doğrusu. E, bu bara geldiklerinde aynı masada oturuyorlar işte sohbet ediyorlar falan. Hemen anında bir adam geliyor.
Evet.
Yani özel alan bırakmama hali.
Evet.
Yani bir işte tek başına bir kadın ya da iki kadın, üç kadın fark etmiyor. Bir ortamda olduğu zaman hadsizce bir anda hemen o e, alanı işgal etme hakkını kendinde buluyor.
Karşı tarafa kibar bir şekilde hayır demek, eee, ya bir kadının bir erkeğe kibarca hayır demesi onunla flört ettiği ya da naz yaptığı anlamına gelmiyor. Yani e, illa kaba ya da daha zorbaca bir tepki mi verilmesi lazım?
No is no. Bitmiştir.
Yani bu, ben bundan da çok şikayetçiyim mesela. Hani ne kadar nezaketli bir şekilde yaklaşırsan karşı tarafa kurduğun ilişkide sanki işte naz yapıyor, cilve, böyle bir şey yani kadın erkek ilişkisi zaten böyle bir şey değil.
Hı
Ee, o yüzden mesela o e, adamın ilk geldiği andan itibaren mesela çok güzel bir dille onu e, masadan yollamaya çalışıyorlar ama
hı. Ya Thelma dans etmek, eğlenmek istiyor anlıyorum ama diğer kadın rahatsızdı mesela.
evet, evet, evet,
Hani bunu gözetmiyor. Yani o, o sinir bozucu. Hani dans edebilirsin, eğlenebilirsin ama bir dakika. Şu an iki kadın sohbet ediyor.
evet.
Bir dur yani. Bir de diğer taraf rahatsız. Ama işte yani kime ne anlatıyorsun?
<laughs> Nasıl değiştirebiliriz Gökçe?
<laughs> Bilmiyorum.
I don't think he's gonna apologize.
Nah, I don't think so.
Benim kendimce yöntemlerim var biliyorsun. Bilmiyorum ya, nasıl değişecek bu bilmiyorum gerçekten.
O anlamda herhalde toplumsal normlar, gelenekler vesaire vesaire bir sürü bir sürü şeyler giriyor ki yani bunlar gerçekten böyle e, çoğu da kodlanmış şeyler yani.
Ama bu coğrafyada kadına saygı kültürü vardır yani.
Bunlardan
Hani nasıl bu kadar yozlaşmış olabiliyoruz bilmiyorum yani.
evet. Bunları dile getirerek e, karşılaştığımız e, zorbalıklara, işte tacizlere ve vesaire vesaire hani birçok şeye susmayarak, e, konuşarak, e, ifşa ederek, bunları dile getirerek sanırım bunlardan bunlardan dünyayı arındıracağız.
Tekrar edeceğiz. Değişene kadar bitti yani.
Çünkü sadece bizim toplumumuza ait bir şey de değil yani dünyanın her yerinde e, yolculuğa bir sıfır geriden başlıyor gibiyiz kadınlar olarak.
Aynen. Maalesef.
Bu kadar e, ülkemizde hani e, eceli, ecelimle ölmek istiyorum diyen insanlar var. İşte trans kadınlar, kadınlar, e, L G B T I e, bireyler. Yani e, hani bu kadar çok şey yaşanıyorken, bu kadar ağır bir talep varken ortada e, artık bir şeylerin e, gerçekten dönüşmesi için mücadele etmeliyiz. Sadece seyirci kalma, her yani hiç, hiç fark etmez.
Hem kadın hem erkek. Aynen, her tür, bütün cinsiyetler.
Evet, hiç fark etmez. Ee, o yüzden bunun önemli olduğunu düşünüyorum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Söz söylemenin, eylemde bulunmanın.
Ay çok şey. <laughs> Ya.
Tık tık, tık tık.
Ense.
Özellikle e, çoğu arkadaşımız şunu söylemeyi de tercih edebiliyor işte. E, kadın hakları değil, insan hakları gibi bir yerden.
Tabii ki insan hakları ama.
Evet, tabii ki insan hakları ama bu şu anda politik bir şey yaşadığımız bir yandan da.
Aynen, bütün cinayetler öyle.
Yani kadın cinayetleri diye bir şey var. Güne her gün bunlarla başlıyoruz ya da güne her gün böyle korkunç haberlerle kapatıyoruz yani. Bunlar devam ettikçe kadın cinayeti olarak altını çizme taraftarıyım ben. Elbette hepimiz insanız ama eğer bir ortada bir cins kırımı varsa e, bunu da bence e, en iyi şekilde ifade edebiliriz.
Aynen.
Yani olması gerektiği gibi ifade edebiliriz diye düşünüyorum.
Aynen yani kesinlikle ve insan, tabii ki insan hakkı. Tabii ki yani her canlının hakkı aslında baktığın zaman hayvanlar içinde böyle, doğa içinde böyle ama sırf e, cinsiyetinden ötürü birçok şey e, işte tacize, tecavüze, şiddete, hatta bazen ölüme kadar gidiyorsa bu, evet yani şu an yaralı olan nokta bu, onu tedavi etmemiz gerekiyor.
Evet, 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 evet.
O sebeple kadın hakları.
Cinsiyetinden, dininden, renginden, ırkına, yani içine her şeyi koyabiliriz.
Aynen.
Yani her gerçekten kendisini dışlanmış ve hani öteki hisseden Herkes için, e, herkesin hakkını savunmalıyız yani. Hani evet, tanımlar burada çok genel belki, hani insan hakları olarak büyük bir başlık ama altında da eğer politik meseleler varsa bunlardan işte kadın cinayeti, trans cinayetleri diye böyle, evet, yani bunlardan özellikle bence bahsetmeliyiz.
Hı hı. Böyle gidiyor aynen. Özellikle trans kadınların yaşadıkları yani maalesef.
Evet.
Maalesef hani daha varlıkları bile kabul edilmiyor <laughs> maalesef.
Ee, biz varız, var olacağız hepimiz. <laughs>
<laughs> Buna çakarım. <laughs> Yavrum benim buradan devrime.
Böyle bir kamu spotu mesajımızdan sonra.
Sözüm olsun. Seni Kaliforniya'ya götürüyorum. Mavi açık bir araba alıyorum. Beraber yolculuğa çıkıyoruz.
Üstü açık vintage bir arabayla.
<laughs>
Oradan Meksika'ya artık başımıza ne geliyorsa.
Meksika'ya doğru. Çok güzel olur.
Ben hemen biraz da süslenmiştim, aklım.
Ay canım benim. Kraliçemizin göz makyajı bozuldu. <laughs> Kimmiş o yönetmen?
Çok güzel.
Seni ağlatan. Seni üzeni ben de üzerim. <laughs> Kapatın şu filmi. <laughs>
Ridley Bey, ne yaptınız siz böyle ya?
Ridley Bey ya. Bayım. Çekin arabasını Begüm Hanım'ın.
Bilmiyorum.
Üstü açık mavi arabasını. Kaliforniya'ya gidiyoruz.
O zaman şöyle bitirelim mi biz de?
<laughs> Ya canım. Ay ağlatma beni.
Devam.
<laughs> Devam.
Devam. Söz söylemeye devam diye.
İyi ki varsın Begüm ya.
Sen de iyi ki varsın.
Senin, senin gibi insanlar çok olsun, çok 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 olsun bütün dünyada gerçekten.
Sen ve bütün ekip, hepiniz.
Dünya çok daha güzel bir yer olur.
Umarım hepimiz için güzel bir yer olur.
Hadi terk edelim, gidelim.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Bu kadar yeter. <laughs>
Bu kadar yeter. Sıkıldık biz bu dünyadan.
Biz gidiyoruz.
Filmimize gidiyoruz.
Hoşça kalın.
<laughs> Fotoğrafımızı çekelim.
<laughs> Evet.
Begüm'le bu filmi izlemek şahane bir deneyimdi. Filmi izlemediyseniz koşa koşa gidip izleyin. İzlediyseniz de bambaşka gözlerle bir daha izleyin.